Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Ah. Sezar düştü. Buna bir yardımcı. Heh. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Ahırın temizliğini yapacağım. Ahırı güzel bir yıkayacağım. Geç Müjgan. Lan ısırma şunu. Şikayetçi ya. Şimdi şu motoru bir çalıştıralım bakalım. Çalıştırabilir miyiz? Şunlara dikkat edelim. Nasıl çalışıyor ki? Ne arıyorsun orada ya?
Hayır yürü. Haydi yürüyün gidin daha. Geç. Geç.
Değerli dostlar, ahırı yıkadım. Şimdi geceyi yıkayacağım. Güzel bir yıkansın gecede.
<laughs> Parkurcu baba.
Yes.
Gece oldu pırıl pırıl.
Oğlum güzel çekmeye dikkat.
Tamam.
Dur, dur. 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 Gel. Yes.
Baron kapıdan kaçtı. Fırsattan istifade etti, kaçtı. Nasıl oldu benim oğluşum?
On numara oldu.
Tertemiz oldu. Hera gel buraya.
Baron hainlik yaptı.
Baron evet öyle yaptı maalesef. İnşallah kavga etmez. Son anda kaçtı vallahi ya.
Kavga etmez ve gelir inşallah.
Bekle Hera. Hera bekle.
Hera gel. Hera.
Dur, gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel buraya.
İnşallah kavga etmeden gelir.
İnşallah. Kavga da ederse de artık paşa gönlü bilir. Benim yapacağım bir şey yok.
Yani.
Ben onun için elimden geleni yapıyorum. Gel gece gel. Gel bak.
Geceyi bağlayalım da.
Gel. Gel. Kaldır ayağını, kaldır. Kes. Kaldır. Kaldır bunu. Hayır Hera.
Hera gel. Ağaç var mı?
Tamam hadi. Orada hem güneşlensin hem otlasın.
Çekemez mi küçüğü?
Nasıl?
Çekemez mi küçüğü?
Çekmez ki. Sen git hadi.
Hı.
Ver baş bana.
Buyur babacığım.
Benim yakışıklı oğlum. Maşallah subhanallah parladı. Güzel parladı dostlar. Ama güzel yıkadım. Gerçekten her yerini yıkadım. Maşallah subhanallah. Gece. Hadi sen otla burada.
Ben de bugün formumu değiştirdim.
Efendim?
Formumu değiştirdim bugün.
Değiştirdin mi? Nasıl?
Böyle. Üstünde var bir tane
Ha, kıyafetini. Tamam.
kıyafetim, bir de saçımı yaptım.
Çok güzel oldun.
Teşekkürler. Gel hele.
Hadi bak. Baron kaçtı gitti. Gelir inşallah bakalım. Şimdi biz diğer işleri halledelim. Değerli dostlar, ahırı yıkadım. Geceyi de güzel bir yıkadım. Şimdi yukarı bağladım. Yemeklerini hazırlayalım, verelim. Keçiler de acıktı. Keçiler öyle şey ki ot yemiyorlar. İlla yemeyecekler. Yemlerini verelim. Asıl baş yaramaz bu. Asıl baş yaramaz bu.
Tabii.
Bu da bunların veliahtı.
Ha. Ne girdi içeri?
Evet. Bu otomatik kapı.
Evet.
Gece yaptı. Ben o kadar yaptım. Güzel olmadı. Gece bir kere daha yaptı.
Kapıyı açıyorsun, açıyorsun ama kapatamıyorsun.
Evet. Sen çok yanaşma, toz bura. Gel geceyi alıp gelelim.
Bir Sezar'a baksak mı? Öyle gidecek.
Sezar abi girip hep o şeyin orada yatıyor.
Nereye girmiş?
Videonun şeyin orada. Tam orada gel.
Ha. Anladım. Herhalde o şey ya, yün ya, sıcak.
Bundan dolayı orayı seviyor, rahat ediyor.
Hı hı.
Bir de orası mama ambarı ya. Orada biliyor güzel tatlar var.
Depo var diyor.
Aynen. Kapı açık kalsın gel.
Tamam. Hayır Era. Ters.
Oo, tertemiz kokuyor burası da. Vallahi.
Vallahi billahi demek ki.
Oo. Gece de tertemiz kokuyor.
Aynen.
Geç.
Ahırda tertemiz olunca
Aynen.
Bunlar hep düzen olmadığından oluyor. Düzen olduktan sonra bunların hepsi zaten böyle olması zor.
Evet.
Olmak zorunda, temiz.
Evet.
Mesela yeni yerin ahırlarının önünü beton yaptırıyorum. Niye? At falan yıkadığın zaman çamur olmasın diye. Şimdi Baron Efendi'yi bekleyeceğiz. İnşallah bir vukuatsız gelir. Görünürde de yok.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Değerli dostlar, kıymetli dostlar, bu videomuz da buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.